Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün bağlantı mahallesi konumundaki Kavacık'ın komşusu olması dolayısıyla oldukça merkezi bir mahalledir burası. İş merkezi plazalar, hastaneler, çeşit çeşit ve isim yapmış restoranlarıyla Rüzgarlıbahçe mahallesindeyiz. Rüzgarlıbahçe, Beykoz'un Çubuklu, Soğuksu, Kavacık, Fatih ve Acarlar mahalleleriyle komşudur. Bu mahallede adı üstünde sert eser rüzgar. Buraya adım atar atmaz bu farkı anlayabilirsiniz. Hiç abartmıyoruz. Fatih Mahallesi sınırları içinde bulunan ancak kuş bakışı baktığımızda Rüzgarlı Bahçe'ye de ayrı bir güzellik katan Elmalı Barajı göletini görüyoruz. Yeşil ormanın içinde maviden bir zümrüt. Hayatın kaynağı su, insanın olmazsa olmazı. Rüzgarlı Bahçe'yi tanımaya eğitim kurumlarından başlayalım. Mahallenin 2011-2012 eğitim öğretim yılından bu yana hizmet veren eğitim kurumu olan Bahattin Özyazıcı İlkokulu ilk ziyaret noktamız. Rüzgarlıbahçe İlköğretim Okulu adıyla eğitime başlayan okul, 4+4+4 eğitim sistemine geçilmesiyle artan okul binası ihtiyacını karşılaması sebebiyle hayırsever iş adamı Doktor Bahattin Yazıcı'nın adını almıştır. 24 derslikli okulda yaklaşık 785 öğrenci eğitim almakta. Sırada Şehit Hasan Kaya Ortaokulu var. 2014 yılında inşa edilmiş olan bu okul, görüldüğü gibi oldukça modern bir binaya sahip.
26 dersliği bulunan okulun öğrenci mevcuduysa yaklaşık olarak 740. Son eğitim kurumumuzsa Celal Aras Anadolu Lisesi. 2011-2012 eğitim öğretim yılından bu yana hizmet veren bu okulun temelleri bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında Aras Holding tarafından atılmış ve okula hayırsever iş adamı Celal Aras'ın ismi verilmiştir. 1228 öğrencisi bulunan okul 45 dersliğe sahiptir. Rüzgarlıbahçe Mahallesi'nin camilerine gelince, İlk camimiz 1988 yılında Rüzgarlıbahçe Merkez Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından yaptırılarak ibadete açılan Rüzgarlıbahçe Merkez Camii olacak. 1200 kişilik cemaat kapasitesine sahip olan bu cami, Kavacık'tan Çavuşbaşı'na gidilirken yolun sonunda bölgenin en işlek caddesinde yer almaktadır. Sıradaki camimiz olan Rüzgarlıbahçe Fatih Sultan Mehmet Camisi'ni görüyoruz. 2006 yılında Rüzgarlıbahçe Fatih Sultan Mehmet Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından yaptırılan bu caminin içine girelim. İçinin komple çini taşlarla bezenmiş olduğunu görüyoruz. Evet, camilerimizi ziyaretimizden sonra biraz gezinelim mahallenin içinde. Ormanın hemen yanında çok özel bir spor kulübüne varıyoruz. Mahallenin övünç kaynağı bu kulüp. 2014 yılında faaliyete geçen Rüzgarlıbahçe İdman Yurdu Spor Kulübü'ndeyiz.
Bu spor kulübünün özelliği, futbol branşında kadın futbolu da dahil faaliyet göstermesinin ötesinde, bünyesinde bulunan atlarla, keçilerle, tavuklarla sadece özel gereksinimli çocuklara değil, tüm çocuklara moral, bir terapi sunuyor olması. Üstelik bunu ücretsiz bir şekilde yapıyor bulunması. Kulübün 4 kişilik bir misafirhanesi ve bir de kütüphanesi mevcut. Kulübe ait Sedat Altun spor tesislerini görüyoruz. Gezdik, gördük, bilgilendik. Verimli bir gün oldu dimağımız için. Burası Beykoz.